Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çukurova Üniversitesi 54 sözleşmeli personel alımı için ilana çıktı arkadaşlar. Bu ilan diğerlerinden farklı. Sözlü mülakat ve yazılı sınav yok arkadaşlar. KPSS puan üstünlüğüne göre olacak. Detaylara birlikte bakalım. Hemşire alımı var arkadaşlar. 43 kişi alınacak. Aranan nitelikler: ilgili fakülte ve yüksek okulların hemşirelik lisans programından mezun olmak, 2020 KPSS P3 puan türünden en az 60 ve üzeri puan almak. Fizyoterapist bir kişi alınacak arkadaşlar. İlgili fakülte ve yüksek okulların fizik tedavi ve rehabilitasyon veya fizyoterapi ve rehabilitasyon lisans programlarının birinden mezun olmak. 2020 KPSS P3 puan türünden en az 60 ve üzeri almak arkadaşlar. Laborant var. 2 kişi alınacak arkadaşlar. Sağlık laboratuvarı, tıbbi laboratuvar, tıbbi laboratuvar teknikleri veya tıbbi laboratuvar teknikleri ön lisans programlarının birinden mezun olmak. 2020 KPSS P93 puan türünden en az 60 almanız gerekiyor arkadaşlar. Sağlık teknikeri 2 kişi alınacak arkadaşlar. Paramedik veya ilk ve acil yardım ön lisans programlarının birinden mezun olmak. KPSS 2020 P93 puan türünden en az 60 puan üzeri almanız gerekiyor arkadaşlar. Sağlık teknikeri 2 kişi olacak yine arkadaşlar. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokullarının patoloji laboratuvar teknikleri ön lisans programlarından mezun olmak, patoloji ana bilim dalı, kas laboratuvarı ve immünfloresan laboratuvarında çalıştırılmak üzere 2020 KPSS P93 puan türünden en az 60 ve üzeri almanız gerekiyor arkadaşlar. Sağlık teknikeri bir kişi alınacak. Ağız diş sağlığı ve ağız ve diş sağlığı ön lisans programlarının birinden mezun olmak. KPSS 2020 P93 puan türünden en az 60 puan almanız gerekiyor arkadaşlar. 60 ve üzeri. Sağlık teknikeri bir kişi alınacak arkadaşlar yine. Diş protez, diş protez teknikerliği veya diş protez teknolojisi ön lisans programlarının birinden mezun olmak. 2020 KPSS P93 puan türünden en az 60 puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Psikolog alımı var. Bir kişi alınacak arkadaşlar. Fakültelerin psikoloji lisans programından mezun olmak. 2020 KPSS P3 puan türünden en az 60 ve üzeri almış olmak arkadaşlar. Diğer sağlık personeli perfüzyonist bir kişi alınacak arkadaşlar. İlgili fakülte ve yüksek okulların perfüzyon lisans programından mezun olmak veya perfüzyon alanında yüksek lisans yapmış olmak.
2020 KPSS P3 puan türünden en az 60 ve üzeri puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Linki videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. İnceleyip ona göre başvurularınızı yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça